Bilimleri anahtarlarla öğrenmek, bilim dünyasına adım atan insanların yapması gereken en önemli iştir. Her şeyin bir kapısı, bir de anahtarı vardır. Evlerin, arabaların kapıları ve onların anahtarları vardır. Hatta eskiden şehirlerin bile kapıları vardı. Kapılar varsa elbette anahtarlar da vardır. Bilim dünyasının da elbette kapıları ve o kapıların da hususi anahtarları vardır. İnsanın evine anahtarla girmesi ne kadar kolaydır ve onu kaybedip başka yollar denemesi ise ne kadar zordur. Burada şunu da ifade etmek gerekir ki önemli şeyler sandıklarda, kasalarda, mahzenlerde saklanır. Onlar öyle ortalıkta bulunmazlar. Kainattaki bir kısım bilimsel ve sanatsal gerçekler de herkesin görebileceği şekilde aşikar değildir. Bilim ve sanat insanları bu gizli yönleri bulmak için çeşitli yöntemler, metotlar geliştirir ve bir şekilde o kapıyı aralamaya çalışırlar. Pandemide Covid-19 virüsünün gizemini çözmek için bilim insanları aylarca uğraştılar.